Merhaba YouTube. Evet, bir önceki bölümde eee, bir tane adamı öldürdük. Öldürmedik. Eee, yukarıya yolladık. Üste yolladık. Üste onun icabına bakacaklardır. Eee Ground Zero save'imizi yükledik ama save ile ilgili herhangi bir şey gelmedi. Tahminimce bir sonraki görevi tamamladığımızda, bir sonraki görevde ayarlanacak bunlar. Gelecek yani. Şimdi yeni gelen adamları bir yerleştireceğim. Herkes yerleşmiş mi? Herkes R and D team'de mi? Neden? Bunları da sonra ben offline'ken ayarlarım. Fazla zaman kaybetmeden direkt göreve geçmek istiyorum.
Please select a mission.
Yaklaşık eee, totalde yüz elli görev var yanlış bilmiyorsam. Eee, yan görevler nerede? Yan görevlerin hangileri olduğunu nereden bakıyorduk? Bir yerden bakmıyorduk. Devam et, yardır git. Ben bu görevi kabul ediyorum.
Mission accepted.
Görev ne? Yolda açıklarsınız. Hadi bakalım, yardırıyoruz. Biraz önce bir... Bir saniye, bu göreve başlamadan önce bir şey daha yapmam lazım. Hızlı bir şekilde. Ha, Sideops buradaymış. Okey. Sideops bu ne? Extracts Interpreter. Tamam, çeviriciyi de alacağım ama hızlı bir şekilde body, yani ata bir zırh almak istiyorum. Çok cıbıl.
Please specify a project.
Şunu bir alayım. Hızlı bir şekilde. Başka da bir şey, helikoptere bir şey lazım mı?
Please specify a project.
Helikoptere de bir şey lazım değil. Sonra bakarım onlara da. Hemen göreve giriyorum. Hiç bekletmeden.
Please select a mission.
Ee, side quest mi? Ben diyorum ki önce bir Rus'u çıkaralım. Ondan sonra bir de ekstra olarak ana görev yapıp bu bölümü öyle bitirelim. Ee, Rusça çevirmeni ne kadar erken alırsak o kadar iyi.
Please select a landing zone.
Dolayısıyla önce Rusça çeviren adamı alalım. Şimdi Body, kıyafet. Giy bakayım kıyafetini. Helal oğlum sana be aslan. Benim karakterimin kıyafeti sen ol. Evet. Karakter aynı kalsın, boşver. Değiştirebiliyor muyuz ya? Tabii ki de değiştiremiyoruz. Rus çevirmeni kurtar. Akşam saldıracağız yine. Bir önceki oyunda olduğu gibi. Rus'u kurtar. Oyuna katıl. Hadi bakalım. Kısa kısa hızlı hızlı e, ayarlamaya çalışacağım bunları. Elimden geldiğince çevirmeye çalışıyorum size. Yetersiz kaldığım yerlerde artık siz yorumlara yazın. Eksik unuttuğum bir şey varsa. Elimden geldiğince zamanla eklerim. Olmadı altyazı olarak yazarım. Eksik çevirdiğim yerleri. Bakarız. Olabildiğince hikayenin akışını bozmamaya çalışıyorum. Ee, sınırlı bir İngilizcem var. Dolayısıyla elimden geldiğince akıcı bir şekilde hikayenin size aktarmaya çalışıyorum. Olur da sürçülisan edersek affola ey izleyen dostlarım. Afganistan çorak topraklarında yine bir savaş, yine bir gürültü, yine bir... Aman Allah'ım, yine bir ney. Çok çirkinsin at. Ne oluyor lan? Oğlum destur daha yeni ya. Benim amacım buraya girmek.
Marker placed.
Oha, direkt sıkıyor. Oğlum bendeki bahtın ta anasını. Ben restartlarım bunu yani. Adam çat diye gördü anasını satayım, bu ne? Ay seni yerim.
Ben seni alırım ya. Ben senin kim olduğunu çok iyi biliyorum çünkü. Hadi oğlum. <laughs> Garibim ya.
Roger that. We'll pick him up.
Bu arada bu noktada eğer o köpeği kurtarmazsanız bir daha karşınıza çıkmıyor, haberiniz olsun. Aklınızda bulunsun. Alt bir bilgi vereyim size. Spoilersız. Eğer varsa hala daha izlemeyen ve benden izliyorsa seni seviyorum adamım.
We found out there's an English-speaking soldier somewhere in the region. He's a language specialist.
Extraction arrived at Mother Base.
His role is to translate information related to the West into Russian. If we can get him to join us, we'll have the upper hand in information warfare.
Eğer bu adamı kurtarırsan simültane çeviri yapabilecek bir adamını bulabiliriz.
Find this language specialist and extract him.
Yani her Rusça bir kelime duyduğun zaman sana anında onu Rusça'ya, aman İngilizceye çevirir.
That's the target.
Evet, bu bizim hedefimiz. Başka adam var mı burada? Peki diğer taraftan saldıralım o zaman. Bu giysi bu arada ee, bilmeyenler için söyleyeyim. Karanlıkta birazcık daha görüşünüzü, yani karşı düşmanın sizi görmesini azaltıyor.
That Soviet soldier in the green beret is speaking English. Must be a language specialist. With him on our side, we'd be capable of Russian interpretation support. Try and extract him.
Eğer yeşil bereliği çıkartırsan işimize yarayabilir dedi kendisi.
Çıkartacağım, çıkartacağım. Görevim o zaten. Yani onun için geldim biliyor musun? Yani bana laf anlatmaya çalışırken lütfen usturuplu konuş. Şu adamı hemen full tonluyoruz. Hızlı bir şekilde ee, helikopterimizi
Side op completed. Please select a landing zone.
çağırıyoruz
Extraction arrived. Landing zone. Support helicopter requested.
ve koşmaya başlıyoruz.
Boss, that language specialist you extracted has been very cooperative.
Unit function
Says he's always dreamed of living a free life like folks in the West.
Çıkarttığın
What are the odds, huh?
ee, yani üsse gönderdiğin adam gayet elverişli ve işbirliği yapmayı kabul etti.
I placed him in the support unit. His job is Russian interpretation. Now you'll know what Soviet soldiers are saying.
Artık Rus askerlerin ne dediğini rahat bir şekilde anlayabileceksin.
You could even interrogate them. Should give you an edge in the mission.
Bu arada ben niye şey çağırdım ya?
Say, boss, you see many animals in the field. Truth is, an environmental N G O has asked us to remove wild animals from combat zones. If you have the time, can you extract some back here? There's a reward in it for us.
Eğer hayvan bulursan extract et. Burada onları yiyebiliriz. Veganları triggerlamak istemezdim ama öyle. Hadi oğlum gel. Gel, daha ikinci görevi hızlı bir şekilde gitmem lazım. Hoş geldin canım. Hızlı bir şekilde gideceğiz. Hadi bakalım. Sen kalkarken ben de bir iki geliştirme yapayım. Tabii o açılana kadar büyük ihtimalle uçacağız.
Please specify a project. Buddy departing area of operations.
Bakayım. Tabii ki de bulamadık. Evet YouTube.
Prolonged time in the field is bad for the body and mind. I think it's time you took a break. Do it for me. Come back to Mother Base ASAP.
Allah Allah. Sahada çok uzun zaman geçirdiğin zaman vücudun için iyi değil. Benim için geri dön. Hızlı bir şekilde dedi. Döneceğiz artık, ne yapalım. Döneceğiz arkadaşlar, döneceğiz. Ben hızlı bir şekilde bitiririm bir görev daha diyordum. Atlar atlamaz helikoptere gittik ya.
Acaba direkt şeye mi atıyor ya? Evet.
Dee Dee, come back!
Anam sıfata bak.
Mitch. Here's the dog you brought back. Bit of a troublemaker.
Geriye getirdiğin köpek.
Not sure about the breed, though.
Birazcık haylaz ama olsun.
He'll get bigger? Uh-huh.
Birazcık daha büyüdüğünde,
Like this.
yani bu kadar olduğunda
You know, I can look after him. He's still a pup, so he doesn't listen. I have a feeling someday he'll be useful.
senin için bakabilirim.
I suspect you've discovered a real diamond in the rough.
Tabi hala daha küçük. Söz dinlemesi için birazcık büyümesi lazım.
With a little polish, I say we got a true diamond dog on our hands.
Onun da bir gözü yok ya.
D D, right? Ocelot raising hounds. Fine. Come on, Dee Dee.
Evet. Eski giysimizde hala da Fox yer alıyor. Eski birliğimizin adı. Şimdi ben buraya niye çıktım? Nasıl çıktım? Neden çıktım? Yürüdüm çıktım. Gördünüz. Hop. Aferin oğlum. Aferin. Ayarlayın bunları. Helikopter gel al beni.
Please select a landing zone. Landing zone confirmed.
Çok işim var. Şimdi ee, mission list ne yapacağız?
Please select a mission.
C to W yapacağız. Oo. C to W birazcık sıkıntılıydı galiba ya. Bakalım. Bu arada ee, üste gelen askerler sadece ana görevlerde geliyor diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Göreceğiz. Yükseliyoruz reis.
Side ops list updated.
Evet.
Please select a mission. Mission accepted.
Hiç bekletme yok.
Heading to Afghanistan.
Hiç bekletme yok. Yardır abi. Yardır. Hemen. Hemen. Bekleme yok. Her silahın, e, özel bir menzili var. Sıktığınız her bir mermi belli bir raddeden sonra etkisini kaybeder yazıyordu. Bölüm dört. C iki W.
Boss, you need to disable the Soviets' reinforcement system by putting a hole in their base-to-base comms network. Head for the Eastern Communications Post and destroy its comms equipment.
Ee, Sovyet reinforcement'ını yok etmen lazım.
First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility.
Ee, önce dürbününle işaretle, ondan sonra içeriye sız ve iletişim cihazını yok et. Reinforcement, destek ekibi.
Be careful down there, boss.
Map has been
Tamam oğlum. Evet arkadaşlar. Başladık yine göreve. Bu görev için kendime bakayım zamanıma on üç dakika veriyorum. on üç dakikadan daha önce orada olmam lazım. Keşke gece gitseydim ya. Keşke gece gitseydim. Hızlı olacağım diye var ya. Ateş ettim orada.
Hu! Ne atsın sen be. Helal olsun sana düldülüm. Yardır oğlum. Yapıştır. Kim korkar tavadan. Ho! Ben bunu istemiyordum ya. Ben bunu istemiyordum arkadaşlar. Şunu alır mısın artık? Ben sizi öldürmek istemiyordum canım. Ama durum ve şartlar beni buna sürükledi, özür dilerim. Siz de yolun ortasından çektiğime göre.
You have arrived at your destination.
You made it. First, use the binoculars to locate the communications equipment at the facility.
The map has been updated.
That antenna is one of the targets. There should be more. Keep looking.
Burası birazcık kalabalık ha. Hmm. Kafamda hin hin şeyler dönüyor ama onu yaparsam büyük ihtimalle yakalanırım.
Şimdi içimden bir ses müzik çalan yere git diyor. Evet. Şimdi
That radio transmitter is used to relay messages between outposts. Take it out and the mission's complete. Good work. You've completed your objective. Now get out of the hot zone.
Mission info has been updated.
görevi tamamladın, oradan çıkabilirsin dedi. Aa, ben de biliyorum abi. Çıkıyorum zaten. Ben zaten bir kutuyum dedim. Kendime verdiğim on dakikadan yaklaşık beş dakika falan kullandım galiba. Belki daha da az olabilir. Şuradan çıktığım anda da videoyu bitirmiş olacağım arkadaşlar. Bu arada ee, helikopter pick up,
Please select a landing zone. Support helicopter
şuraya bir
Roger.
requested.
sport helikopter gönder. Ben de buradan hızlı bir şekilde çıkıp gideyim. Zaten etrafta fazlasıyla aydınlanmaya başlıyor. Bundan sonraki videolarda yeşil perde pek çalışmayacak gibi.
Whoa, whoa.
Extraction arrived at Mother Base.
İki tane adam öldürttüler bana ya. İki tane adam öldürttüler bana. Ben şuradan çıkayım da görevi de bitireyim.
That's it.
Exfiltrated hot.
You've made it out of the hot zone. No sign of the enemy. Mission complete, boss.
Biliyorum canım. Bence gayet başarılıydım ha. Ne diyorsunuz?
Development project has been added.
Yes, mission complete. Boss, that was exceptional.
A mı? İki adam öldürdüm diye mi? Yazık ya. Yazıktır, yapmayın. Yazıktır, günahtır arkadaşlar. Bu kadar da olmaz ya. O kadar da olmaz. Kaç dakikada şeyi bitirdik. Ah.
Our army is growing like crazy thanks to you, boss.
Evet.
In fact, it's getting downright crowded around here.
Artışlar başlıyor.
To bring a greater number of people on board, we'll need to expand our facilities.
Buralar kalabalıklaşıyor. Sayende bunların hepsi.
To that end, I've created a base development unit.
Artık e, üssümüzü de geliştirebiliriz.
It has two roles, material refinement and platform construction. I'll start with the material refinement part.
Platform oluşturmaya başlayabiliriz.
The base development unit procures material resources on a regular basis according to its level.
Materyal göndermeye devam et ki daha fazla e, birim üretebilelim.
The materials are stored in containers and placed on the deck of Mother Base. Once they're finished being processed, they can finally be put to use. By using these materials to build new platforms, we'll be able to add a greater number of staff to our ranks. We don't need any specific instructions from you to refine the materials, but I want you to be the one to decide how we construct platforms. Once we have sufficient G N P and the required material resources, you can issue construction orders from your iDroid.
Bunları yaparken sen senin olmanı istiyorum. Senin başta olmanı istiyorum. Eğer yeterince para kazanabilirsek bunu iDroid'in üzerinden kontrol ederek arttırabilirsin.
Remember the guys you brought back from the base in Cuba nine years ago? Believe it or not, some of them survived that hell we went through. Word reached them that Big Boss is back and they wanted in. They're good men, our brothers in faith.
Bazı insanlar dokuz yıl önce Küba'dakiler geldi ve burada bizimle beraberler.
They'll be glad to know you see them here.
<clears throat> C'ler iyi idare eder. Ama hala da Hideo Kojima yok. Ben ona bakacağım. O göreve bakacağım. O göreve bakıp size söyleyeceğim. Evet, bu noktada da bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Boss, we've received a back-channel
Initialized
Şuna bir bakayım.
request from Langley.
completed.
We're to find a piece of new American military hardware that's gone missing.
In the mountains of Afghanistan. It's a difficult mission, but I'd say you're back in top form by now.
Langley'den bir görev aldık.
Check your iDroid for the details.
Onu bitireceğiz. Ona gideceğiz dedi. Ama bu bir sonraki videoda arkadaşlar. Kendine iyi bak YouTube. Abone olmayı unutma. Görüşürüz. Abone olmak ücretsiz. İstediğiniz gibi abone olabilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Seviliyorsunuz. Bye bye.